Bunun karşısında Anadolu köylüsü Müslümanı bütün zekasını ortaya koyarak, şimdi okuduğum bizi bir taraftan hüzünlendirirken bir taraftan da ister istemez tebessüm etti. Aynı zamanda zeka ürünü bazı formüller geliştirdiler. Mesela bunlardan bir tanesi, vakit geldiği zaman cemaat caminin önünde toplanıyor. İmam Efendi 40-50 santimlik bir binek taşı gibi bir taşın üzerine çıkıyor. İçinden kimsenin duymayacağı bir ses, bildiğimiz gerçek ezanı okuyor. İnsanlar etrafında sessizce bekliyorlar. Ezanı okuması bitince bitti diyor bu sefer, haber veriyor. İnsanlar ezan duasını okuyorlar ve namazı kılmak üzere camiye giriyorlar. Mesela başka bir köyde Anadolu'nun geliştirdiği tedbir, çevrede eğer jandarma olma şüphesi var ise minare ezanı gerçek şekliyle okumak üzere belli biri çıkartılıyor. Ona da minareden önce ezan kostümü diyeceğim ben ona. Özel kıyafet giydiriliyor. Kıyafet yama içerisinde, kirpas içerisinde, yani halk tabiriyle argo, çok partal bir kıyafet. Düşünce şu: hakiki ezan okunurken eğer jandarma aniden köye gelir suçüstü yaparsa aşağıdaki köye diyecekler ki işte komutanın bu meşhur delisi, zapt edemiyoruz. Bu da ne yaptığını bilmiyor. Arada bir çıkıyor böyle deli, ne yaptığını yukarıda gerçek ezanı okuyuveriyor. O yüzden siz de işlem yapmayın, ciddiye almayın. Peki bu adamın deli olduğu ne malum? İşte o da üstündeki deli kıyafetinden belli olsun. Evet, bir taraftan bunlar insandan tebessüm ettirecek, güldürecek zeka keşifleri. Ama diğer düşünün, 900 küsür senelik Müslüman yurdunda o yurdun sahibi olan Müslümanlar sadece vakit namazının ezanlarını okuyabilmek için bu yollara mecbur kaldır, mecbur bırakılmıştır. Şimdi arkadaşlar, sizler bu mecbura yol açan sebepler ve kişi hakkında içinizden ne geliyorsa söyleyin dua.